Şöyle de bir örnek vereyim Ceren. Mesela geçen sene Hamsik Trabzon'da çok şey fark ettiren bir oyuncuydu. Baştan ayağa tecrübe. Yani öyle tarif edebiliriz Hamsik'i. Ruben Ribeiro 2 sene ya da 3 sezon yanlış hatırlamıyorsam Hatay takımını farklılaştıran oyuncuydu. Biglia keza Karagümrük'te. Bunlar hep 30 yaşlı <laughs> yani 35'lere dayanmış oyuncular. Fenerbahçe'de Gustavo vardı. O kadar verimli olmasa da. Emre Belözoğlu vardı. Yani bazen böyle ustalara ihtiyacımız oluyor. Üstelik kırılma anlarında doğru kararlara ihtiyacınız olduğu zamanlarda bu oyuncular sizin adınızla sahadaki problemleri de çözüyorlar.
Peki Fenerbahçe'nin sizce o bölgede bir yoğunluğu yok mu? Yani biraz sanki kalabalık gibi orta alanda.
Valla oraya yani hem 6 hem 8 oynayabilen bir oyuncu istiyorlardı. Crespo'yu da yedeklemek adına. O noktada Gustavo'yu ne kadar düşünür bilmiyorum. Mesela Emre Belözoğlu düşünmedi. Geldikten sonra İsmail Hoca da düşünmedi. Crespo sakatlanana kadar onunla oynadı. O bölgede. Gustavo önemli bir 6 numara. Yani defansif olarak çok akıllı bir oyuncu ama topu öne kullanmak istiyorsanız işte Gustavo o pozisyonda o yeterli yok. Risk almıyor. Yani alıyor sola veriyor, alıyor sağa veriyor ya da yakınındakine veriyor. Ama mesela Sergio Oliveira öyle değil. Alıyor, kat ediyor, riskli pas atıyor, koşan oyuncunun önüne top atmayı deniyor. O çok daha kreatif bir oyuncu Gustavo'ya göre. Zayt'ın transfer teklifi aldığı konuşuluyordu. Bilmiyorum, belki böyle bir transfer gerçekleşecekse ona karşı da yapılmış olabilir. O bölgede kim var? Mert Hakan var, Zayt var, Gustavo var, Crespo var. Hızlıca düşünüyorum. İrfan Can var. Orada oynayabilecek.
Falan çok. <chuckles>
Gerektiğinde Arda'dan da yararlanabilirsiniz. Ama Sergio Oliveira hakikaten iyi bir oyuncu yani.
Geldiği zaman forma bırakmayacak.
Yani takımı üst tarafa taşıyacak, bir üst level'a taşıyacak kalitede bir oyuncu.
Bir izleyicimiz de demiş ki Santrafor'da Jesus, Sametça ve Berisha'ya güvenip transfer istememezlik yapmaz inşallah.
İnşallah, evet. <laughs> Katılıyorum, aynen katılıyorum.
<chuckles>
Aynen katılıyorum ama bazen de problemi sistemle çözersiniz.
Ve yani yaptığın transferlere baktığı zaman Fenerbahçe'nin işte Bruma transferi, Lincoln transferi, eğer olursa Sergio Oliveira, İrfan Can, Arda Güler girecek takıma. Yani Fenerbahçe'nin topu ceza sahasına getirme konusunda bayağı iyi oyunculara sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yani geçen sene İsmail Hoca pek santraforları hiç bırakmamıştı. Yani her maç 30-40 pozisyonda oyuncularını topu rakip ceza alanında oyuncularını buluşturuyordu. O sistem içindeki gol sayısını da arttıran ya da isabet oranındaki sonuç sayısını arttıran da bu oldu. Muhtemelen Pereira da bu düzeni daha kaliteli oyuncularla, daha farklı varyasyonlarla yukarı taşıyacaktır.
Jesus. Evet. Jesus mu demek istedin?
Jesus Pereira dedim, pardon.
<chuckles> Zaten geçen evet yayınımızda da konuşmuştuk.
Pardon.
Hani gol yüzdeleri çok dağınıktı. Yani tek bir kişide toplanmak yerine oyunculara bölündüğü için gol kralı vesaire de olması biraz zor olmuştu Fenerbahçe'de.
Evet.
Emre Mor transferi ne durumda diye sormuşlar. Biz onu şöyle değiştirelim. Emre Mor gelirse Fenerbahçe'de nasıl olur? Şu anda ihtiyacı olan bir oyuncu mu Emre Mor?
Yani o tip oyunculara her takımın ihtiyacı var.
Hı hı.
Mesela Bruma'dan önce gündeme geldiğinde doğru bir seçim. Yani seni derken takımı rakip ceza alanına çok hızlı taşıyan oyuncular bunlar. Adam eksilten oyuncular ki değerli olmalarının nedeni de bu.
Evet.
Çünkü artık bütün takımlar kapanıyorlar, iyi defans yapıyorlar, sizi analiz ediyorlar, ona göre örgütleniyorlar. Ama adam eksilten bir oyuncunuz olduğu zaman bir anda rakipten bir fazla oluyorsunuz. Otomatikman pas opsiyonu bir tane artıyor. Ve oyuncuyla da, yani boşa çıkan oyuncuyla da golü bulmaya çalışıyorsunuz. Aslında bütün teknik adamların hedefi o.
Hı hı.
Topun olduğu bölgede rakipten bir kişi fazla olmak. Onun için setler üretmeye uğraşıyorlar. Jesus Bruma hamlesini yaptı. Emre Mor daha önce de gündeme geldi. Biz burada konuştuk, hatırlayacaksınız.
Evet.
Daha önce de gündeme geldi. Sonra Bruma hamlesini yaptı. Yani sol ayakta sağ açık hedefleri varken sağ ayakta sol açık aldılar Bruma'yı. Ama Emre Mor da, Halil Akbunar da, yani bunlar, bu iki oyuncu da çok tempolu, çok süratli oyuncular, etkili oyuncular, tehdit eden oyuncular. Yani onlar sahadayken mesela rakip bek çıkamaz ileri. Yani böyle iki tane hızlı topla birlikte çok çabuk giden, ceza alanına giren oyuncunuz varsa yani rakip bekler kolay kolay ileri çıkamazlar ya da teknik adamlar çıkartmazlar onu.
Hı hı.
Ancak Emre Mor'da şöyle bir kırılma noktası var. Güven endeksi düşük bir oyuncu. Yani oynadı, yani, Son 24 yaşında, yani 18 yaşında Türkiye'nin gündemine düştü. Dortmund transfer etti. İşte İspanya'ya gitti. Daha sonra Galatasaray kiraladı. Ama son 6 ayı var. 6 yıldır gündemde ama 6 aydır futbola dönmüş. Kafasını futbola vermiş. Bize bunları konuşturacak bir performansa erişmiş Emre Mor. O nedenle ne kadar güvenebilirsin? Onu düşünüyordur teknik adamlar. Bu nedenle yani Emre Mor'un bir sene daha seyretmemiz, bir sene daha yani ona güvenip onu almanız için bir sene daha benzer performansı göstermesi gerekir. Bence yani.
Peki o zaman sona doğru gelirken son bir soru da sorayım burada. Bir izleyicimiz çok fazla yedek kaleci alınır mı diye sormuş. Onu da sormuş olalım, sonra kapatalım.
Yani Altay'ı yedeklemesi lazımdı. Lazım yani. Geçen sene bu sıkıntıyı yaşadı. Yani Berke'nin gelişi Altay sakatlandıktan sonra baktığım zaman çok hatalı goller yedi. Çok ciddi puan kayıpları geldi o hatalardan sonra. O nedenle yani bir hedef takımsanız Altay'ın arkasına sarı kart cezalısı olur, işte adalet çeker, neyse yani bir Altay olmadığı zaman en azından onun performansı olmasa ona yakın bir kaleci alınması lazım. Yani Galatasaray'da hatırlıyorsunuz Muslera ile yaşadı aynı problemleri.
Evet.
Muslera olmadı. Geçen sene ne hallere geldiler yani.
Şanslıydı ki Inaki Peña <chuckles> çıktı da ortaya.
Yani Peña da hatalı goller yedi ama diğerlerine göre tabii daha doğru performanstı.
Tabii. Evet. Peki o zaman ben çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız ve aktardığınız bilgiler.
Ben teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, siz de Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Gün içerisinde canlı yayınlarımız devam ediyor olacak. Bugün sevgili Gürcan Bilgiç'le Fenerbahçe gündemini değerlendirdik. Hoşça kalın.